Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Mikrofonuma bakıyorum bir dakika. Evet, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu yengeç olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videoları da takip edip izleyin. Oralardan da alacağınız mesajlar mutlaka vardır sevgili yengeç arkadaşlarım. Evet, Kasım 2024 aylık tarot yorumunuzla birlikteyiz. Bakalım yengeçleri neler bekliyor, enerjiler nasıl akıyor bu ay? <clears throat> Bu arada kanalımıza yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz. Lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Beğeni butonuna da tıklamayı unutmayınız. Bunlar kanala katkıdır. Alma verme dengesini bu şekilde sağlayalım lütfen arkadaşlar. Evet, like butonuna basmak, abone olmak ücretli değil. Eğer tabii ki gönlünüz zengin bir şekilde ben bu hizmetin karşılığında 3 kuruş 5 kuruş bağış yapmak istiyorum diyen arkadaşlarım videonun altındaki teşekkürler butonundan ne yapabilirler? Bağış mahiyetinde kanala destek de olabilirler. Bu da bir opsiyon. Evet. Teşekkür ederim şimdiden sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım yengeçleri neler bekliyor? Kasım 2024 enerjileri yengeçlere ne şekilde yansıyacak? <clears throat> Evet sevgili yengeç arkadaşlarım, ilk kartınız Kupa Kraliçesi. Bu kim? <laughs> Siz misiniz acaba? Çünkü su elementinden bir kraliçe çıktı burada. Bir saniye sevgili arkadaşlar. Şurada İkizler Burcu'nun kaydı tamamlandı da. Evet. Onu bir iki saniye. Evet. Ne diyordum? Kupa Kraliçesi. Evet, su elementinden bir dişi enerji. Ayol. Evet, bu beni izleyen kadın arkadaşlarımsa bu direkt sizi temsil ediyor zaten. Sizin elementinizle başladık. Beni izleyen erkek yengeçlerse ya hayatınızda zaten spesifik öneme sahip bir dişi enerji olabilir bu. Belki bir anne figürü, belki bir sevgili ya da eş adayı ya da eş, sevgili Ya da aklınızdaki kişi olabilir. Okey? Yeni tanışacağınız biri olabileceği gibi mevcut gündemdeki veya da aklınızdaki, duygularınızdaki, kalbinizdeki kişi de olabilir. Yengeç erkekleri için söyledim. Evet, burada akrep, yengeç ya da balık burcundan olma ihtimali olan bir kraliçe görüyoruz. Güzel, duyarlı, duygusal bir dönemde olduğunuzu görüyoruz aslında. Şifalı bir dönem. Ayrıca şifacı özelliklerinizin olduğunu görüyorum sevgili yengeç arkadaşlarım. Böyle daha iç dünyanıza döndüğünüz ve cevapları hani dışarıda aramak yerine iç dünyanıza çekilip bundan sonra hayatınızda ne yapmak istediğinizle ilgili böyle hani belki tarot, belki astroloji, belki ruhun bilinmeyen boyutları ya da kadim bilgiler, evet bunlarla böyle haşır neşir olduğunuz ya da bunlara ilgi duyduğunuz, zaten bu bilgilere sahipseniz ya da bir kısmına sahipseniz bunlardan cevap almaya çalıştığınız bir dönem içinde de olabilirsiniz. Ya da kimileriniz bunlara ilgi duyacağı ya da cevap almaya çalışacağı bir dönemde de olabilirler. Evet, sağduyunuz da işliyor burada. Sanki bak baykuştan yapılmış bir tahtta oturuyor. Dişi kraliçe. Evet, denizin ortasında duygular kraliçesi. Evet, yani burada munis kedi gibi olan, romantik yönü olan, hem şifacı hem yaratıcı yönü olan, iyileştirici özelliklere sahip bir dişi enerji görmekteyiz. Bu belki aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi ya da muhatap olduğunuz kişi. Erkekler için söylemiş olayım. Kadınlar için ise direkt burada sizi temsil ediyor zaten sevgili kadın arkadaşlarım. Bu özelliklere sahipseniz zaten sizi temsil ediyor. Yok ben bu özelliklere sahip değilim, çok eril bir kadınım ben diyorsanız o zaman bu özelliklere sahip bir anne figürü ya da şifacı ya da danışman gibi birisi, psikolog gibi birisi, işte böyle tarot, astroloji gibi şeylerle uğraşan birisi de olabilir. Size bir takım cevaplar sağlayabilecek ve bazı konularınıza ışık tutabilecek ve duygusal olarak sizi iyileştirebilecek bir kişi de olabilir bu. Evet, böyle bir kişiden bahsediyor. Enerji olarak baktığımda yaratıcı bir dönem içine girdiğinizi görüyorum. Ya da bugüne kadar zaten bir takım üretken ve yaratıcı süreçler içinde bulunduğunuzu görüyorum. Dişil yönünüzün baskın olduğunu görüyorum. Erkek bile olsanız dişil enerjinizin evet baskın olduğu bir dönem. Yani yine sizi de yansıtabilir bu. Dişil enerjinin daha ön planda olması ne demek? Erkekler için bile konuşmuş olsam, kadınlar için zaten konuşuyoruz bakın. Evet, yani hani yaratıcı yönünüzün, duyarlı yönünüzün, bir takım olaylara, durumlara karşı duyarsız kalmayışınız, duyarlı oluşunuz, bazen de duygusallığınız, hayata romantik bakış açınız ve iyileştirici, şifacı güçleriniz. Evet, bunlardan bahsediyoruz.
Değnek üçlüsü. Evet arkadaşlar, güzel sağlam bir enerji çıktı burada. Hayatınızda bir takım yollar almışsınız. Bir takım böyle girintili çıkıntılı dağlar tepeler aşmışsınız. Belki zorlu süreçler yaşamış bile olabilirsiniz sevgili yengeç arkadaşlarım ama artık bir soluklanma vakti gelmiş sizin için bakın. Evet. Şimdi bu biraz Azize kartı enerjisine benzer. Hani demin demiştim ya, dışarıda değil içeride cevapları aradığınız bir dönem demiştim. Kendi yani sezgilerinizin tap yaptığı bir dönem içinde görüyorum sizi burada. Sezgiler fora, evet, tavan yapıyor yani. Hatta bir takım kişiler etrafınıza size doğru çekiliyor olabilir. Ayrıca cazibenizin de ya da karizmanızın da ya da güzelliğinizin de ışıltınızın da görüldüğü, dikkat çektiğiniz bir dönem olabilir bu. Ve tahtınızda oturarak artık dediğim gibi biraz sessiz bir dönem olmakla beraber Kupa Kraliçesi'nde belki de artık layık olduğunuz yere ulaştığınızı ya da ulaşabileceğinizi, evet, o zorlu zahmetli yolları geçmiş olarak soluklandığınız bir dönemi görüyoruz. Belki de bazılarınız böyle bir bekleme modunda olabilir. Bir şeyleri bekliyor olabilir. Ne bileyim işte hani sahip olacağınız bir şey, bir şeyin sonucu ya da geleceğe doğru bakarak ufku görmeyi beklemek ya da giden sevgilinin gelmesini <laughs> beklemek, ne bileyim bir sürü şey olabilir. Peki gelecek mi? Evet gelecek diyor. Hatta geliyor diyor. Bak gemiler geliyor artık. Orada gemiler görünmüş. Siz beklerken. Kimileriniz hala böyle bir bekleme modunda olabilir. Ama bu kart diyor ki merak etme, artık sağlam gelecek sana doğru gelmekte şu an diyor. Sevgili yengeç arkadaşlarım. Evet, bu artık bak 3 değnek var burada. Bir tane daha oldu mu? Yapı tamam, çatı paydos. Çatı tamam, yapı paydos mu derler? <laughs> Evet, öyle bir durum da söz konusu. Yani artık istediğiniz yapıyı, istediğiniz yuvayı ya da istediğiniz işi, gücü, temelleri sağlam bir zemine oturtmuş olabileceğiniz bir süreç gelmekte. Az bir şey kalmış. Yani beklenen geliyor diyeyim ben size.
Artık bu bir sevgili midir? Para mıdır? Okey. Bir projenin sonucu mudur? Merakla beklediğiniz bir gelecek midir? Bereket bolluk mudur? Evet, geliyor <laughs> diyebilirim. Evet, bir espri yapasım geldi. Evet, yengeç arkadaşlarım. Yani bu kart sağlam bir zemin üstünde olduğunuzu gösteriyor. Gelecekten korkmamanız gerektiğini gösteriyor. Artık şimdi bir planlama sürecinde de olabilirsiniz sevgili yengeç arkadaşlarım. Bazılarınız hala bir bekleyiş içindeyseler, böyle uzaklara dalıp dalıp bekliyorsanız, belki de iç dünyanız ve sezgilerinizden almanız gerekeni alıp artık aksiyona geçmeniz gerekiyor da olabilir. Okey? Biraz action'a da çağırır bu kart çünkü. Evet ve yol açık artık diyor size. Evet, yol açık ve sağlam bir gelecek inşa edebilecek potansiyel artık sende var. Çünkü o birikimler ve deneyimler sende var ve bunu yapabilirsin. Yapmaman için bir sebep yok diyor. Okay? Ufukta kara görünmüş artık, öyle söyleyeyim. Yeni kıyılara, yeni keşiflere, yeni oluşumlara, istediğiniz yeni bir hayata, evet, ramak kalmış yani ulaşmak için. Ulaşmanız diyeyim an meselesi gibi gözükmekte. Ve fakat, evet, değnek onlusu, yalnız sırtınızda bir küfe taşır gibi, sanki büyük bir yük taşıyor gibi bazılarınız. Belki de bu yüzden hani adım atmaya cesaret edemiyor olabilir bazı konularda. İş konusu, aşk konusu, neyse artık mevzu. Çünkü kolektife seslendiğimiz için tek bir şey söyleyemeyeceğim. Onun için siz kendi hikayenize göre düşünün. Bu arada sırtlanmış hani bazı <clears throat> şeyleri, bak yükleri. Bu bir taşınma da olabilir bu arada. Evet. Beklediğiniz şey gelirken bir taşınma, yer değiştirme, hedefinize ulaşma gibi bir süreçte görüyorum burada. Çünkü başarmış olduğunuz çok şey var. Bu yüklendiğiniz şeyler de bunu gösteriyor. Ve bir süreç tamamlanıyor burada. Az bir şey kalmış sevgili yengeçler. Yani bir hedefiniz var idiyse bugüne kadar az bir şey kalmış. Fakat bazılarınız Az bir zaman ya da biraz da az bir yol kalsa bile biraz yorulmuş gibi de gözüküyor. Kimileriniz ruhsal olarak yorulmuş olabilir. Kimileriniz işte zihinsel olarak. Bu da tabii bedensel olarak yorgunluklara da sebep oluyor, zihinsel yorgunluklar, okey. Bu kart bu anlamda biraz kılıç dörtlüsünün mesajına da benzer. Yani mola vermeniz gerektiğini de söylüyor. Evet, yani yükleri bir kenara at. Geçmişin yükünü de artık taşıma. Okey, taşıma artık. Bak önünde sağlam bir gelecek seni bekliyor. Ama sen geçmişin yüklerini veya başkalarının sana ait olmayan yüklerini hala yüklenmeye çalışarak ne yapıyorsun? O sağlam geleceğin önünü kendi kendi ellerinle tıkıyor ve hedefe varmayı geciktiriyor da olabilirsin ve kendini boşu boşuna belki gereksizce yoruyor da olabilirsin. Gereğinden fazla sorumluluk yüklenmiş olarak diyor sevgili yengeç arkadaşlarım. Yani kimlerin sorumluluğunu yüklendiniz? Kendi hayatınızın sorumluluğu dışında. Tabii ki bazılarınız belki evli olabilir, çocuğu olabilir, beni izleyenler veya kimilerinizin işte işi, gücü, sınavı, okulu, zartı zurtu güçlü, işte hayat gailesi, sorumlulukları olabilir. Onlardan bahsetmiyorum. İşte herkesin belli bir sorumluluğu var. Evet, hayatın gerçekleri, hepimiz bir sorumluluk yükleniyoruz. Ama bu kendinize ait olan sorumlulukların dışında evet tabii ki en yakınlarımızın da bazen sorumluluğunu yüklenebiliriz ama nereye kadar ve ne dereceye kadar? Hani kendinizi unutacak vaziyette de olmamalı, o derecede de olmamalı. Hele hele özel ilişkilerde. Evet, başkasının psikolojik yükünü, bu senin eşin bile olsa ya da işin bile olsa, arkadaşın bile olsa, anan baban bile olsa, evet başkasının psikolojik yükünü ya da maddi yükünü, okey, yüklenme, hatta tanımadığın kişilerin bile yükünü mü yükleniyorsunuz acaba? Burada bir ağır enerji var çünkü. Bu ağır enerjinin sağaltılması, azaltılması gerekiyor. Tam bir süreç tamamlanmak üzereyken ve hedefe varmak üzereyken sevgili yengeç arkadaşlarım, size ait olmayan enerjileri bırakmanız ve kendinize bir duraklama molası, bir nefes alma molası vermeniz uygun olacaktır diyor bu kart. Evet, dur bir mola ver diyor. Üstündeki yükleri at. Nelerden vazgeçemiyorsun? <clears throat> Dediğim gibi Acaba hani zamanında herkese evet mi dedin? Herkese bir okey okey diyerek gerek iş konularında gerek işte insan ilişkilerinde, ki böyle yaptıysanız zaten insanları alıştırmış olabilirsiniz ve sizden hep beklenen bu olabilir. Ama bir süre sonra altından kalkamamış ya da kalkamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden işte <clears throat> yükleri artık bırakmak ya da bırakamıyorsanız bazı sorumluluk ya da yükleri, bunları tasnif etmek, bir organize etmek, size ait olanları size, size ait olmayanları da işte mesela çalışanlarınız arasında bölüştürmek veya işte kimlerle muhatap oluyorsanız insan ilişkilerinde de ona göre eğriye eğri doğruya doğru her şeyi bir dengeye sokmak ne yapacaktır? Sizi hafifletecektir ve yolunuzda ilerlemenizi, daha hızlı ilerlemenizi ve hedefinize varmanızı kolaylaştıracaktır sevgili yengeç arkadaşlarım. Kimileriniz için bu psikolojik bir yük de olabilir. Evet, bazılarınız kendilerine çok yüklenmiş olabilirler. Zihinsel bir yüklenme de olabilir bu. Bunu bırakın diyor yani. Bırak ve önündeki hedefe bak artık. Gerekiyorsa dinlen ya da bir tatile çık. Ya da bir meditasyon yap. Doğada, tabiatta yürü. Kendini tazele. Okey? Evet. Çünkü çok yol almışsın, çok şey başarmışsın. Az bir şey kalmış, onu da başaracaksın. Ama o yükleri atmadan onu başaracağın yol uzayabilir. Bu yüzden üstündeki ağırlıkları, psikolojik yükü veya maddi yük veya başkalarının sorumluluğu, her neyse o. Evet, bunu atmak için, kendini şöyle bir hafifletmek için, demin örnek verdim zaten. Evet, yollar ara ve evet, artık önüne bak diyor. Bağımlılık yaptığın şeyleri bırak. Hiçbir şey ya da hiç kimse vazgeçilmez değildir. Vazgeçemediğin nedir? Neyi hala üstleniyorsun? Neyi hala üstüne vazife alıyorsun? Neleri hatta, okey? Bazılarınız kül kedisi gibi olmuş olabilir. <laughs> Kimileriniz, ay gülüyorum ama sinirden. Ya evet yani bazıları böyle bir de kül kedisi gibi davranır ya. Evet. Kimileriniz kendisini belki bazı amaçlarla evet paspas yerine koymuş da olabilir. Mesela özel ilişkilerde de olabilir bu ya da arkadaş ilişkilerinde. Hatta iş ilişkilerinde de olabiliyor çünkü hep böyle evet evet diyen birini gördüklerinde ona iş yüklemeye çalışır birileri. Okay?
Evet, artık bir başarı sizi bekliyor bence. Yeter ki, zaten bak burada da bahsettim değnek üçlüsünde sağlam bir gelecek diye. Yeter ki size ait olmayan enerjileri bırakın artık diyor. Aa, bu ne? Kılıç üçlüsü. Böyle mi bitecekti? Evet, bunun üstüne bir kart seçelim arkadaşlar. Burada sanki hani bırakamadığınız şey gerçekten bir yasak aşk mevzusu ya da bir aşk üçgeniyle alakalı da olabilir. Kimilerinizin ise üçüncü kişi meselesi ya da üçüncü kişiler. Bu üçüncü kişi dediğimiz karşı cins olabilir, okey de. Onun dışında hani özellikle özel ilişkilerde ilişkinize burnunu sokan işte aileden birileri veya arkadaş çevresi, hatta iş çevresinden birileri, kimse artık onlar ya da her kimse, okey? Evet, burada kılıçlar zaten düşünce fikirleri temsil eder. Resmen hani kafanızı çok kurcalamış ve yük olmuş bazı meseleler. Ya şu ilk iki kart çok harika çıktı da bilmiyorum, belki bazılarınız için her yengeç aynı olmayabilir. Yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakın. Bazı yengeç arkadaşlarım belki bu Kasım ayının ortası ya da sonuna doğru hani bu ağır enerjiyi ya da yükü hissederlerse bir iyi düşünsünler bakalım hayatında neyi şifalandırmaları lazım. Bu özellikle hani kalp kırgınlığı, biten ilişkiler, evet kılıç üçlüsü, biten ilişkiler, üçüncü kişiler meselesiyle de alakalı gibi gözüküyor. Bu sanki bir yük oluşturuyor gibi. Evet ama burada aslında bir bak, bunda da bir şifalanma dönemi geliyor. Niye? Çünkü üçüncü bir kılıç da gelmiş buraya. Bu da ne diyor? Siz hani belki de artık bir karar alarak, okey, duygulara karşı bir karar alıyorsunuz. Hani bu kadar artık bir şeyler bunalım haline gelmeye başladığı için ve sizin sağlam gelecek ve aslında açık olan yolunuzu birileri ya da bazı düşünceleriniz, size ait olan bazı duygu düşünceler veya geçmişiniz de olabilir bu yük, okey? Tıkadığı için bu meseleye belki de artık ya da bu meseleyle ilgili, bu yüklerle ilgili Acıya son vermek için bir karar alıyorsunuz. Duygulara karşı bir karar. Evet, biraz soğuk bir enerji ama son bir hamleyle artık diyorsunuz ki yeter artık. Yeter, çekemeyeceğim. Yeterince incindim falan gibi. Evet. Yani hayatınızdaki ağırlıklardan kurtulmak için bir karar da var burada. Belki de üçüncü kişi meselesini bitiriyorsunuz. Ya da üçüncü kişiler meselesini bitiriyorsunuz hayatınızda. Evet, bir kart daha seçelim buna. Hatta şuna da seçesim geldi. Bu yük neyle alakalı? Ha, para üçlüsü. Yine üçlü bir kart. Oh my gosh. Evet yengeç arkadaşlarım, sanki üçüncü, beşinci kişiler böyle mevzular da sizin kafanızı karıştırıyor ya da karıştırabilir gibi gözükmekte. Ama bunlara mahal vermemek gerekiyor. Önünüze bakmanız ve üçüncü kişilerin üstünüzde yaratmış olduğu ay evet <laughs> ağırlıktan kurtulmanız gerekiyor. Bu da kafada olur biter her şey, değil mi? Evet, şimdi para üçlüsü aslında güzel bir karttır şu açıdan ama karanlık bir yönde vardır ki karanlıkları ya da karanlık bir dönemi ya da karanlık düşünceleri, belki de gümbürtüye gitmiş gibi görünen bir ilişkiyi kurtarabileceğinizi de gösteriyor. Evet, el birliğiyle, işbirliğiyle. Evet, burada bir çaba var, burada bir çalışma var. Kimileriniz için bu bir iş yüküyse eğer, belki de bir ekip ya da grupla bir çalışma var. Para üçlüsü biraz böyledir. Bir grup, ekip, üçüncü kişiler, evet, bu kişilerle alakalı bir yük, ağırlık hissederseniz ya da ağır enerjiler, bunları bırakmanın zamanı gelmiş de olabilir. Evet. Hatta şöyle söyleyeyim, bir başka açıdan baktığımda bu yükleri sizinle aynı ekip ruhuna, grup ruhuna sahip ya da sizinle aynı fikir birliği, yani benzer fikir, şöyle diyeyim, fikir birliğine sahip kişilerle alt edebilirsiniz bu bunalım gibi gözüken dönemi. Evet. Burada bir çalışma dönemi görüyorum. İlişkilerde de çabalama dönemi görüyorum sevgili yengeç arkadaşlarım. Kılıç üçlüsü ne diyor peki?
Kılıç üçlüsü için bir tane çekelim. Aa, güç kartı çok güzel, harika oldu bu. Evet ve majör bir kartla bitirdik, süper oldu. Yani işte demiştim ya, bu da bir rehabilitasyon, bir şifalanma dönemine götürecek. Duygulara karşı karar alınıyor. Üçüncü kişilerle kafayı artık bozmak manasız olmaya başlıyor. Ve biraz da kendi hani içinizdeki o yontulmamış yönleriniz, vahşi tabiatınız, aslan bunu temsil ediyor bir yerde. Evet, ya da egonuz, okey? Evet, bunu dengeye sokmaya çalıştığınız bir süreç var ve bu süreçten de çok güçlü çıkacağınızı görüyoruz. Yani resmen şurada şunu söylüyor. Beni öldürmeyen şey güçlendirir derler ya arkadaşlar. Evet, yani diyorsunuz ki okey, artık eskisinden daha güçlüyüm diyebileceğiniz bir dönem gelmekte. Bu da biraz evet sizin göstereceğiniz böyle elle tutulur, gözle görülür çabalarla da olacak gibi ki bu konuda destek de alabilirsiniz zaten birilerinden. Evet. Ve güç kartı artık sağlık, afiyet, iyileşme dönemi, aynı zamanda ateş enerjisi olduğu için tutku dolu bir dönem. İşlerinize tutkuyla sarılacağınız ve hedefinize ilerlemek için böyle koştura koştura, canla başla, tutkuyla, yaratıcı enerjilerle işlerinize kol kanat gereceğiniz ve onları kucaklayacağınız bir dönem geliyor. Hem de yaratıcı bir dönem, üretken olabileceğiniz bir dönem. İçinizdeki aslanı dengeye sokuyorsunuz ve gerçek gücünüz ortaya çıkıyor. Bunu da nasıl başarıyorsunuz? Evet. Neyle? Yüksek bilinçle, kozmik bilinçle ya da işte o içinizdeki tanrısal merkezi aktive ederek, sakinlikle ve dikkatle, okey, o dürtüleri, aşırı arzuları ya da zıvanadan çıkma ihtimali olan dürtüsel duygu ya da abartılı durumları dengeye sokabileceğiniz ve gerçek gücünüzü ortaya koyabileceğiniz bir dönem görüyorum. İlişkilerde de tutku dolu bir ilişki yakalamanız mümkün gibi gözükmekte.
Evet. Söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Daha da mesaj almak istiyorsanız yükselen ya da ay burçlarınızla ilgili videolara ben yayınladıkça bir takip edip bakın. Oralardan da mutlaka alacağınız mesajlar olacaktır. Evet, ne yapıyoruz? Alma verme dengesini sağlamak için evet, abone olup tüm bildirim zillerini açıyoruz arkadaşlar. Like butonu, beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Gönlü zengin arkadaşlarım, teşekkürler butonu videoların altında var. Teşekkürler butonuna tıklayarak bağış mahiyetinde kanala destek de olabilirler. Ve teşekkürler. Yengeç arkadaşlarıma da sağlıklı, bereketli bir ay, Kasım ayı diliyorum. Bay bay.